Merhaba arkadaşlar, 1 Mart Salı 2022 iddaa tahminleri programını sizlere değerlendireceğim. Önceki popüler maç tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı yüksek olan, ne kadar yüksek olan? %85, %90 ve üzeri olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki malum kimse kimseye güvenmiyor. Herkes herkese ters, olumsuz olarak bakıyor. Dolayısıyla ne olması gerekiyor? Gruba gelip ne kadar başarılı olduğumu kendiniz kendi gözlerinizde göreceksiniz. İddiada arkadaşlar para kazanılabiliyor ama sistemli, iyi analizle beraber düzenli olarak hareket etmek gerekiyor. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda, tekrarlıyorum aylık olarak %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruplara katılmanız %100 hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Tabii ki zorlama size yapamam ama karar sizin. Katıl butonu var YouTube'da, oradan katılabiliyorsunuz. Katılda sorun yaşayanlar Telegram üzerinden bana yazıp oradan benimle iletişim kurabilirler. Rusya Kupası'nda saat 20'de Dinamo Moskov Nizhny'yi konuk ediyor. Dinamo Moskov'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Vendsyssel ile ilk yarı 2-1 önde bitirdiği karşılaşma 2-2 bitti. Dinamo Tbilisi karşılaşması uluslararası dostluk karşılaşmasında Dinamo Tbilisi ilk yarıda yediği bir golle 1-0 mağlup oldu. Deplasmanda Dinamo Moskova dostluk karşılaşmasında ilk yarı 0-0 biten maçta Rubin Kazan'da 2-2 berabere kaldı. Bir diğer 2-2'lik skoru Vladikavkaz'a karşı dostluk karşılaşmasında aldı. İlk yarı 1-0 önde bitirmişti. Diğer 1-1'lik deplasman karşılaşması ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi karşılaşmada. Rigas'ta 1-1 dostluk karşılaşmasında berabere kaldı. Nizhny'ye baktığımızda Nizhny kendi evinde Krylia Sovetova ilk yarı 0-0 biten maçta 1-0 mağlup oldu. Dostluk karşılaşmasıydı. İlk yarı 1-1 biten maçta gene dostluk karşılaşması Deçiç Tuzi karşılaşması 1-1 sona erdi. Deplasmanda Baltika Kaliningrad'da 2-1 yenildi. Dinamo Batumi ile dostluk karşılaşması 1-1 berabere kaldı ve Levadia Tallinn'i 2-0 deplasmanda yenmeyi başardı. Saat 20'de Rusya Kupası Dinamo Moskova Nizhny karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatine sakat ve cezalara bakmayı unutmayın. Hollanda Eerste Divisie'de Emmen kendi evinde Helmond'u konuk ediyor. Emmen 25 karşılaşmada 16 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 38 gol attı. 16 gol yedi, 52 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşma 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşması 0-0 berabere bitti. Deplasmanda Almere City ile oynadığı karşılaşmada. Son 5 karşılaşma 3 tanesini 1.5 üstle tamamladı.
Helmond Sport'un form durumuna göz attığımızda Helmond Sport ise son sırada yer alıyor. 25 karşılaşmada 5 galibiyet, 6 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 42 gol yedi, 18 puan topladı. Federasyon kararıyla da 3 puanı biliyorsunuz Helmond'un silinmişti. Son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Kendi evinde ters hatlarla son karşılaşmasında 2-2 berabere kaldı. Son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 üstte tamamladı Helmond. Saat 22'de Hollanda Eerste Divisie Emmen Helmond karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayın. Saat 22.15'te İngiltere FA Cup'ta Peterborough'la Manchester City karşı karşıya geliyor. Peterborough kendi evinde Reading'de 0-0 berabere kaldı. Preston North End'e ilk yarı 0-0 biten maçta 1-0 mağlup oldu. Ve ilk yarı 1-0 önde kapattı. Queen's Park Rangers İngiltere FA Kupası'nda 2-0 Queen's Park Rangers'ı yenmeyi başarmıştı Peterborough. Deplasmanda ise Peterborough ilk yarı 0-0 biten maçta Derby County'ye 1-0 yenildi. Cardiff City'ye ilk yarı 2-0 mağlup kapattı. Karşılaşmada 4-0 mağlup oldu. Manchester City ise kendi evinde Tottenham'a 3-2 yenildi. 2-0 Brentford, 4-1 Fulham'ı yendi. Deplasmanda Sporting CP'yi 5-0 yendi UEFA Şampiyonlar Ligi. Norwich City Premier Lig'de 4-0 deplasmanda yenmeyi başardı. Saat 22.15'te İngiltere FA Cup'ta Peterborough Manchester City karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 22.55'te İngiltere FA Cup'ta Middlesbrough kendi Tottenham'ı konuk ediyor. Middlesbrough'un form durumuna baktığımızda kendi West Bromwich'i 1-0 ilk yarıyı mağlup kapattığı karşılaşmada 2-1 mağlup etti ve 4-1 Derby County'yi ilk yarı 3-1 biten karşılaşmada mağlup etmişti. Deplasmanda Bristol City'ye 2-1 mağlup oldu. İki tane de deplasman beraberliği var. Queen's Park Rangers'da deplasmanda 2-2 berabere kaldı ve FA Cup'ta Manchester United'da 1-1 deplasmanda berabere kaldı. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Wolverhampton'a 2-0 yenildi. Southampton'a 3-2 yenildi. Brighton'ı ilk yarı 2-0 önde kapadığı FA Cup'ta 3-1 yenmeyi başarmış. Deplasmanda işte Manchester City 3-2 yendi. Chelsea 2-0 mağlup oldu. FA Cup'ta 22.55'te Middlesbrough Tottenham karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 2-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat 22.30'da İngiltere FA Cup'ta Crystal Palace'la Stoke karşı karşıya geliyor. Crystal Palace'ın form durumuna baktığımızda ilk yarı 0-0 biten maçta kendi evinde Chelsea'ye 1-0 mağlup olmuştu. Hartlepool United'da FA Cup'ta 2-0 ilk yarı önde kapatmıştı. İkinci yarı gol çıkmayınca 2-0 yenmişti.
Liverpool'a karşı Premier Lig'de ilk yarı 2-0 yenik kapadığı karşılaşmada gene 3-1 maç sonunda Liverpool'a mağlup olmuştu. Stoke City ise kendi evinde form durumuna baktığımızda Birmingham City ile ilk yarı 1-1 biten maçta beraberlikle 2-2 sonuçlanmıştı. Swansea City'ye karşı golsüz biten ilk yarıdan sonra 3-0 yenmeyi başarmıştı. Wigan Athletic'e karşı ilk yarı 1-0 önde bitirdiği FA Cup'ta 2-0 Wigan Athletic'i yenmeyi başarmış. Deplasmanda ise Nottingham Forest karşılaşması ilk yarı 0-0 bitmişti. 2-2'lik sonuçla maç sonu gerçekleşmişti. Bir diğer deplasman karşılaşması ilk yarı 1-0 mağlup kapattığı Huddersfield Town karşılaşmasını da 1-1 beraberlikle tamamlamıştı. Saat 22.30 FA Cup'ta Crystal Palace Stoke karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Maç saatine sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubunu tekli ve kombine tahminlerimi peyderpey ara sıra Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun yorumlar kısmına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz olan grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane mücadele verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Riski sevenler ve yüksek oranı isteyenler çifte şansları tek tarafa, golleri bir üst gole deneyebilirler. Ya da canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Tahminlerden ikili, üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, özet görüntü, hakem analiz, istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olma amacıyla abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.